Bilmiyorum. Başımıza ne geldi? Yürü gidelim. Yürü. Kuzey rüzgarı yürü.
Oh be, kazasız belasız kurtulduk. Artık evlenelim ne olur.
Evet ya. Bacanaksızlığımız artık resmiyet kazansın. Ben de yoruldum. Nişanlımı göreceğim diye bir yerdeyim bir yukarıda. Ama iyi oldu. Yani sırtımızda zopa kırılmadan şu işi atlattık. Benim sağlık kiti full. Canım yüzde yüz şu an. Araba nerede? Araba nerede baktık?
Araba? Yürüyerek geldik ya.
Yürü. Yürü gidelim.
Kızlar alın bakalım bunları. Ben arabayı park edip geliyorum. Hadi.
Tamam. Oley be! Oh, sonunda kazasız belasız atlattık vallahi.
Sağ ol Badegül ya. Ya sen olmasan var ya hayatta.
Kızlar. Niye hepsi buraya doğru bakıyor? Allah! Bunlar kesin bizim nişanlılarımızla buluştuğumuzu öğrendiler kesin.
Ya, ya ama bunlardan da hiçbir şey kaçmıyor ya.
Eyvah! Vallahi ben de yandım şimdi. Allah geliyorlar.
Bir oy, bir oydur.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Efe kardeş, bir çay versene.
Bayram abi, beni neden kebap toplantılarına çağırmıyorsun? Ayran içtik de bitti mi?
Meşguldüm. Annemi memlekete gönderdim. İyileşti çok şükür.
Geçmiş olsun.
Oğlum sana katlı döner yapacağım. Asansörle çıkacaksın, asansörle. Sen daha Bayram abini tanımadın. Efecan. Hadi bir çay koy oğlum. Yarın mı koyacaksın çayı? Ağır vasıta adamsın ha. Allah Allah. Hayırdır enişte? Hangi dağda kurt öldü? Ne? Oo.